Sevgili canlar, merhabalar. Değerli canlar, bugünkü sağlıklı yaşam konumuzda erkekler için cinsel gücü arttıran ve aynı zamanda sperm sayısını arttıran özel bir bitkisel kürü sizlerle paylaşacağız. Değerli canlar, cinsel gücünüzü arttırmak ve aynı zamanda sperm sayınızı arttırmak istiyorsanız bu kürümüze can kulağı ile dinlemenizi sizden rica ediyorum. Zencefil, zerdeçal, ceviz içi, çakşır kökü, çam fıstığı, çoban çökerten, üzüm çekirdeği, polen, keçi boynuzu, tarçın, haşhaş, ananas ve goji berry ile kırmızı ginseng'den her birinden 50'şer gram alıyorsunuz. Bunların her birini 50 gram aldıktan sonra blenderdan geçiriyorsunuz ve toz haline getirip bir leğenin içine